bir Ocak yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi iki dönemine ilişkin kişisel verilerin korunması gündemiyle karşınızdayız. Kişisel Verileri Koruma Kurumu Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Mustafa Şentop himayelerinde düzenlenen Hak Arama Kurumları İstişare Toplantısına katıldı. yirmi sekiz Ocak Veri Koruma Günü nedeniyle Kişisel Verileri Koruma Kurumu konferans salonunda düzenlenen program çevrim içi yöntemle canlı yayınlandı. Türk hukukunda kişisel verilerin korunması ve yapay zeka alanında kişisel verilerin korunması olmak üzere iki oturumdan oluşan programda kişisel verilerin ceza hukukunda korunması, özel nitelikli kişisel veriler, fikri mülkiyet alanında kişisel verilerin işlenmesi, çalışma hayatında kişisel verilerin işlenmesi ve genel ilkeler, yapay zeka ve algoritmik karar verme, yapay zeka ve biyoetik, kişisel verilerin korunmasında yapay zeka ve blok zinciri dönemi ve yapay zeka teknolojilerinde mahremiyetin korunması konuları ele alındı. Kuruma intikal eden ihbarlar kapsamında kanunun on beşinci maddesi çerçevesinde Kişisel Verileri Koruma Kurulu tarafından yürütülen incelemeler sonucunda araç kiralama sektöründe kullanılan kara liste uygulamaları, programları ve yazılımları hakkında ilke kararı yayımlandı. Söz konusu ilke kararı yirmi Ocak iki bin yirmi iki tarihinde otuz bir bin yedi yüz yirmi beş sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Kişisel Verileri Koruma Kurulu altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanun kapsamında olmak üzere şikayet üzerine veya resen yapılan inceleme sonucunda ihlalin yaygın olduğunu tespit etmesi halinde bu konuda ilke kararı alabilmektedir. Bu doğrultuda bugüne kadar alınan toplam yedi ilke kararı bir kitapçıkta toplanarak yayımlandı. Kurum, kullanıcı güvenliğine ilişkin veri sorumluları tarafından alınması tavsiye edilen teknik ve idari tedbirlere ilişkin önerilerde bulundu. Veri ihlallerini önlemek veya veri ihlali yaşanması halinde ilgili kişiler üzerinde olumsuz sonuçlar meydana gelme olasılığının azaltılması amacıyla alınması tavsiye edilen teknik ve idari tedbirler kurum internet sitesinde yayımlandı. Kurum Başkanı Profesör Doktor Faruk Bilir, Hukuki Araştırmalar Derneği'nde Kişisel Verileri Koruma Kurumu ve pandemi süreci konulu söyleşiye konuşmacı olarak katıldı. Bilir, interaktif olarak gerçekleştirilen söyleşide Kişisel Verilerin Korunması Kanunu ve kurum faaliyetleri hakkında bilgiler vererek katılımcıların sorularını cevapladı. Kamuoyunun kişisel verilerin korunması mevzuatı hakkında bilgilendirilmesi amacıyla akademisyenlerin, kurum personelinin ve diğer kurum ve kuruluşlarda görev yapan alanında uzman kişilerin katılımıyla çevrim içi gerçekleştirilen çarşamba seminerleri iki bin yirmi iki yılının ilk iki ayında üç kez düzenlendi.
Seminerlerde sosyal medyada kişisel verilerin korunması, ceza ve kabahatler açısından kişisel verilerin korunması ve dijital dünyada metaverse konuları ele alındı. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, farkındalık çalışmalarına bir yenisini daha ekleyerek başlatmış olduğu podcast yayınlarını iki bin yirmi iki yılının ilk iki ayında da devam ettirdi. Bu kapsamda konuşan rehber başlığı altında on bir Ocak ve on bir Şubat iki bin yirmi iki tarihlerinde Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hakkında doğru bilinen yanlışlar bir ve Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hakkında doğru bilinen yanlışlar iki dokümanları seslendirildi. Kişisel Verileri Koruma Kurumu ve Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği İşbirliği'nde Ticaret ve Sanayi Odaları için Kişisel Verilerin Korunması Kanunu hakkında bilgilendirme ve Farkındalık Projesi adıyla hayata geçirilen proje kapsamında illerdeki ticaret ve sanayi odası üyelerine kişisel verilerin korunmasına ilişkin eğitimler verildi. Proje kapsamında iki bin yirmi iki yılının ilk iki ayında Trabzon, Adana, Mersin, Kocaeli, İzmir ve Samsun illeri olmak üzere toplam altı ilde etkinlik gerçekleştirildi. Kişisel Verileri Koruma Kurumu, Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Akademi, Google ve Girişimcilik Vakfı işbirliğinde düzenlenen eğitim ve yarışma programı olan Veri Maratonu başladı. Verinin konuşulduğu ve çeşitli eğitimlerin verildiği bu sürecin ilk aşaması olan veri bilimi ve makine öğrenmesi eğitimi tamamlandı. dört bin beş yüze yakın başvurunun yapıldığı eğitim üç hafta sürdü. Ocak ve Şubat aylarında kuruma bin dört yüz elli yedi ihbar ve şikayet yapıldı. Bunlardan dokuz yüz yirmi altısı sonuçlandırıldı. Aynı dönemde otuz üç veri ihlal bildirimi kuruma intikal etti. Bu bildirimlerin sekizi kurumun internet sayfasından ilan edildi. Öte yandan kurul altı toplantıda toplam yüz seksen bir dosyayı karara bağladı. Yine aynı dönemde kurulun görev ve yetki alanına giren çeşitli konularda on dokuz hukuki görüş verildi. Bir sonraki kişisel verilerin korunması gündeminde görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Unutmayın, mahremiyetimiz önceliğimizdir.